Merhaba herkese. Bugünkü video bir su falı olacak. Bununla ilgili olarak duru görü üzerine hiçbir e, burada ek bir malzeme kullanmadan bununla ilgili bugünkü videoyu çekeceğim. Şimdi burada öncelikle söylemem gereken şey uzun süren ve bir şekilde netliğe kavuşamayan ve karşınızdaki bir insanın sizi biraz muallakta bıraktığını söyleyebiliriz karşı cins olarak. Öyle söyleyelim. E, bu kişi sanki kendisinin hep böyle hayatınızın bir yerinde hatırlanmak ve kalmasını istiyor ama tam olarak da gelemeyen ya da gelmeyen birisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu kişinin isminde S harfi, <clears throat> T harfi, R ve E harflerinden isminde ya da soy isminde en az iki tanesi bulunabilir. Bu şekilde birisi olarak çıkıyor. Öyle söyleyelim. Buğday tenli birisi gibi çıkmış. Hayatınızdaki varlığını genel anlamda dönemsel olarak kendisini hissettirecek şekilde belli ediyor ama biraz psikoloji anlamında bazı problemler yaşıyor olabilir. Biraz depresif veya fazla sinirli hareketlerde bulunuyor olabilir. Bir şekilde birbirinizi bu anlamda biraz mental olarak kışkırtmış olabilirsiniz. Zor geçen bir ilişki sürecinin ardından kendisinin aslında hali hazırda sizi düşündüğünü ve bunu başka insanlar üzerinden sizinle ilgili haber alarak aslında hala devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Ee, ve bir şekilde de burada e, sizin kulağınıza gitmesini de istemiyor. Onun dışında önümüzdeki özellikle yaklaşık dört haftalık süreç içerisinde kendinizden yaşça büyük olan bir kadınla problem yaşayabilirsiniz. Bir evin bir giriş katı ya da bahçe katı gibi bir yerinde oturan, böyle açık tenli, gözleri belirgin olan, hızlı konuşan bir kadınla bir sorun yaşayabilirsiniz. Bir anne vasfı olabilir, akraba olabilir veya bir başkasının işte annesi, teyzesi veya teyze diye hitap edilen birisi olabilir. Öyle söyleyelim. Öte yandan iş durumlarıyla alakalı bir belirsizlik süreci var ama iş konuları işin açıkçası maalesef biraz daha dalgalı şekilde devam edecek. Yani olabilecek olan işleri siz tercih etmeyebilirsiniz. Yoğun çalışma koşullarından ötürü biraz da burada hani iş yeri içerisinde istenmeyen bazı davranışlara maruz kalabilirim diye düşünerek gözünüzün tutmadığı, işte orada baktığımız zaman belki kabalık ya da saygısızlık içeren bazı ortamlar biraz olabilir. Dolayısıyla bir İş konuları e, zora zorlu olarak devam edebilir aslında baktığımız zaman. Özellikle e, bahar dönemiyle beraberinde iş konularında biraz ferahlama yaşayabilirsiniz. Öte yandan burada e, sanki bir e, aile içerisinde mesela sanki böyle bir kardeş ya da e, işte o yaşlara tekabül eden birisiyle bir ara açık, aranız açık olabilir. Sanki bir laf taşıma durumu ya da bir şeyin yanlış aksettirilmesiyle beraberinde sizin kendi e, ebeveynlerinizle, e, akrabalarınızla aranız açılmış olabilir. Sanki böyle e, hafiften bir gizli işte özentilik diyebiliriz ona daha masum olarak ya da bir kıskançlık durumları söz konusu olabilir. Kardeş veya e, abla, abi gibi öyle söyleyelim. Onun dışında özellikle son zamanlarda çevrenizde bir insanın daha fazla e, rakam, yani numerolojik olarak da e, zaman dilimi yaklaşık yedilik bir süreç, yani önümüzdeki e, yedi haftalık süreç içerisinde özellikle burcu ya da yükseleni akrep olan e, bir kadının size bir yanaşmak istediğini hissedebilirsiniz, öyle söyleyelim. Arkadaşlık gibi ama biraz da içinde menfaat içerecek olan birisi, yani çok aslında sürerli olmayacak, biraz da hani alttan alta çıkar ilişkisi gibi olabilir bu noktada, öyle söyleyelim. Dolayısıyla derin dostluklar kurmak için daha fazla zamana ihtiyaç olacaktır. Hatta şunu diyebilirsiniz: hayret, bunun benle ne işi var gibi falan. Hani yani e, normalde onun benle işi olmazdı, daha böyle hani nadan ya da daha soğuk takılırdı falan gibi. Öyle söyleyelim. Böyle birisinin varlığını hissedebilirsiniz. Koyu renk, siyaha dönük saçları olan, böyle saçlarının koyuluğu belirgin olan birisi gibi çıkmış. Onun dışında önümüzdeki özellikle <clears throat> Şubat ayının e, son haftasına kadar, yani ama sonlarına doğru daha ziyade bir e, erkeğin bir konuda desteğini göreceksiniz. Öyle söyleyelim. Bu konu biraz daha böyle maddi bir konu olabilir. Bu da bir e, yani aranızda yaş farkı olan ama baba figürü de olabilir. Öyle söyleyelim bu. Yani hani e, illa kan bağı olması gerekmiyor. Ya baba ya da bir aile dostu ya da iş etrafından böyle bu anlamda saygı duyulan birisi, bir otorite figürü de olabilir aynı zamanda. Böyle birisinin bir e, ufak desteğini, bir ön açmasıyla beraberinde böyle bir e, parasal bir kazanımınız olabilir. Öte yandan ilişki bazında ilk başta söylediğim bir kişinin açıkçası e, sanki hayatında e, bir takım şeyler istediği gibi gitmiyor ve e, toplu olarak aslında çevresindeki herkesi suçladığı için Dediğimiz gibi biraz e, sanki e, bir bunalım dönemi geçiriyor. Dolayısıyla bu kişiyle şu ara pek konuşmamak lazım. Yoksa kırıcı konuşmalara maruz kalabilirsiniz. Biraz daha e, beklemek doğru olacaktır, öyle söyleyelim. Çünkü e, aslında en büyük e, sorun onun kendisiyle alakalı. Ama bir şekilde de e, hani sizi bazı konularda hoca gibi görüyor. Hoşlanmadığı şekilde görüyor, öyle söyleyeyim. Yani sanki ben öğrencisiyim de bana böyle hoca gibi, öğretmen gibi davranıyor. Halbuki aynı yaşlardayız ya da hatta belki ben ondan büyüğüm, bana bilmişlik taslıyor gibi düşünüyor. Öyle söyleyelim. Hani sizden mesela uzaklaşma sebeplerinden bir tanesi bu algısı olabilir. Ee, onu da belirtelim bu arada. Onun dışında baktığımızda önümüzdeki dönem içerisinde özellikle omuz bölgesiyle ilgili, omuz ve <clears throat> sanki böyle sırt bölgesiyle ilgili olarak bir e, ağrı ya da bir e, o bölgede işte ağrı, sızı ya da belki bir operasyon bile olabilir. Bir şeyiniz olabilir. Kemik, eklem durumlarıyla alakalı, öyle söyleyelim. E, onun dışında e, özellikle çevrenizdeki insanlarla alakalı olarak bir eleme yapmanız gerekebilir. Bazen e, gereksiz sayıda insana kendi sosyal veya özel yaşantınızı anlatmış olabilirsiniz. Bunun geri dönüşü pek hoş olmayabilir, öyle söyleyelim. E, bir şekilde çünkü sanki ortam içerisinde e, şey gibi çıkıyor. Yani herkes, yani birçok insan bulunduğumuz ortam içerisinde zaten mutsuz. E, yani bir mutluluk durumu böyle bir paylaşıldığında veya bir ilişki durumu anlatıldığında bu sefer sanki bir şey alınabiliyor. Yani hani işte e, arada hani nasıl diyelim bir şeyi olan, bir mutluluğu olan, yani sanki paradan daha ziyade mutluluk bazen kıskançlığa sebep olunuyor olabilir e, diye söyleyelim. E, bu biraz da aslına bakacak olursak e, çevrenizdeki insanların hani genel anlamda biraz böyle dert dinleyip ama bir şekilde de biriktiriyor olması gibi, bunu da söyleyebilirim. Yani çevrenizdeki dediğim gibi bazı insanların tabii ki. E, onun dışında baktığımızda e, kendinizle ilgili olarak özellikle son zamanlarda e, çok fazla bir şey yapmamış olabilirsiniz. Kendinize yatırım gibi, alışveriş gibi biraz bunlara özen göstermeniz gerekebilir. Öyle söyleyelim. Her ne olursa olsun, yani kendinizi geliştirecek şekilde. E, bu noktada sanki e, sürekli olarak bir e, rakamlar, e, hani gelip giden paralar veya gelip işte istiflenen paralar gibi ama size faydası olmuyor. Bir bereketi de olmuyor olabilir bir noktada baktığımızda.
E, bir şekilde e, kendinizin özellikle mutlu olmakla ilgili bir kişiye de e, çok e, hani maneviyatınızı bağlamamanız gerekiyor. Yani çünkü bahsettiğimiz kişi biraz böyle e, eski sevgili noktasında aynı zamanda hem eskimeyen hem de hani böyle e, şey yapan, hani nasıl diyelim, e, hani işte güçlük yaratan hani bir sevgili. Çünkü anlaşmakla alakalı olarak iki tane cambazın bir ipte oynaması gibi ikinizde de böyle bir sert e, ya da işte bir e, nasıl diyelim hani ağır karakterler ya da e, karmaşık e, düşünce yapısı çıkıyor. Biraz daha basite indirgemek lazım bir şeyleri. E, her zaman yani her gün derinlikli düşünmek gerekmiyor. Öyle söyleyelim. E, bazen kısa cevaplar da yeterlidir. Yani özellikle iletişim esnasında özel hayattan bahsediyorum. E, dolayısıyla bir şekilde hani bunları e, bilerek ilerlemek daha iyi olacaktır. Özellikle karşı tarafı da e, bir şekilde e, bazen e, hani hem idare etmek hem de kendi rahatlığınız açısından ve <clears throat> özellikle de sanki böyle yaklaşık beşli bir vakit içerisinde yeni bir insanla tanışma durumunuzun da olabileceğini söyleyebiliriz. Biraz e, tesadüfi bir e, tanışma durumu. Yani sanki bir yere gidip e, o yere böyle bir veya en fazla iki defa giderek karşılaşılan biri, birinin özellikle böyle bir e, ılımlı ve daha sonrasında da böyle size doğru hani böyle normalde sormaması gereken soruları biraz sorması ve daha sonrasında baştan hani biraz gerilmeniz ama sonrasında da baktığımızda bir elektriklenme olmasıyla yeni bir flört dönemi yaşayabilirsiniz. Ama sonrası şu an daha uzak geleceğe girer. Yani bunun daha sonra nasıl şekillenebileceği. Bunun da isminde L harfi, U harfi, <clears throat> bir de N harfi, bunlardan isminde ya da soy isminde en az iki tanesi bulunabilir. Evet, benim söyleyeceklerim bugünkü su falı için bu kadardı. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.